Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahvederim yok. Bu ne figandır, şu gelen ne de yamandır, ahu yemendir, gülü çemendir.
Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, saygıdeğer misafirler. Bugün kahraman milletimizin büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi hayata intikalinin seksen beşinci yıl dönümü. Onun bin dokuz yüz otuz sekizde bir on Kasım sabahı sona eren maddi hayatı şimdi yüreklerimizde ve beyinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşamakta.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, saygıdeğer misafirler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünde kendisini anmak ve onun mirasına olan minnettarlığımızı ifade etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Zaman tünelinin bir ucu. bin dokuz yüze yirmi kala. Bastığım yer Selanik. Etraf renk renk tarih kokuyor. Taze ve diri. Üç adım ötemde duran ahşap konak bekle diyor. Yeni bir lider doğacak. Ne rüzgarlar savurdu bu canı. Şemsi Efendi, İdadi derken yoğrulmaktaydı beyni. Açık ve doğru. Kolay değildi baş etmek. Koskoca Osmanlı İmparatorluğunu anlayıp hazmetmek. Dünya kaynıyordu.